Şimdi Urfa'da bir kısım okulu okuyup sonradan İstanbul'a giden Yusuf Nabi okumasıyla, terbiyesiyle, kültürüyle, ahlakıyla yükselmeye başlar. O kadar yükselir ki sarayın içinde isminden bahsedilir. Sarayın gözdesi haline gelir. Padişah bu adamı getirin ben de tanıyayım der. Yusuf Nabi Hazretlerini alırlar götürürler. Sohbet edilir, konuşulur, istişare yapılır. Der ki sarayda kal, burada çalış, burada hizmet ver. E, eserlerini de yazıya dök, kütüphanemize yerleştir. Epeyce sene e, saraya hizmet eden Yusuf Nabi, dönemin paşasının hacca gitmek için sefer tertiplediğini duyar. Ve bu seferde, bu kervanda kendisinin isminin de olduğunu öğrenir. Kendisi de hac ihtiyacını karşılamak için evinde, iş yerinde ne gerekiyorsa hazırlığını görür. Zamanı gelir, paşa der ki filan gün kervan yola çıkacak, e, hacca gideceğiz. E tabi o günkü şartlara göre hacca gitmek öyle uçağa binip gırr gidip orada inmek değil. Atlardan, develerden, affedersiniz merkeplerden yola çıkarlar. Epeyce yol giderler yani. Yol giderler, e, Medine-i Münevvere'ye yakın bir yerde konaklarlar. Epey seyahatten sonra. Paşa yorgun, Nabi yorgun, e, hizmetliler yorgun, kervandaki insanlar yorgun, hayvanlar yorgun. Dinlenmeye çekilirler. Bir iki saat sonra Nabi bir uyanır ki paşa ayağını kıbleye uzatmış. Paşa ayağını kıbleye uzatmış. Hiç kimsenin gösteremeyeceği cesareti gösteren şair Nabi, paşaya şöyle bir beyitle seslenir. Sakın terk edepten küyü mahbubu hudadır bu. Nezergâh-ı ilahi makamı Mustafa'dır bu. Bunu duyan paşa pür hiddet ayağa kalkar, doğrulur. Bana mı söyledin Nabi'dir? Kime söylemiş? Senin karşısında başka kimse yok ki. Der ki bunu bir daha hiçbir yerde duymayacağım. Diyorsam senin kelleni vururum. Ve kafilenin huzuru bozulur. Kalkarlar yola devam ederler. Sabah ezanına doğru Medine-i Münevvere'ye girerken bütün camilerde bu kasidenin okunduğunu duyarlar. Paşa irkilir. Bu iki üç saat önce olan bir olayı bu minaredeki müezzinler nereden duydu? Bekler, ezan bittikten sonra müezzini indirirler, paşanın huzuruna götürürler. Der ki sen bunu nerede duydun? Der ki dün gece Peygamber aleyhissalatu vesselam rüyamıza girdi. Dedi ki ümmetimden Nabi geliyor. Sabah kendi karşılamak için bu kasideyi okuyacaksınız. Ve paşa yaptığı hatayı anlayarak şair Nabi'den özür diliyor. İşte böyle gerçek insanlar, gerçek Müslümanlar var.